Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bu arada kayıt yarıda kesilip duruyor. O yüzden bugün maalesef ki bir tur oynayabileceğiz. Ee, tabii ki yeni tablet aldığımda böyle olmayacak arkadaşlar. Yeni tablet alacağım. Neyse şimdi sizleri de kıskandırmak istemiyorum. Ee, şuradan iki tur veya bir tur oynayıp bırakacağım. İki tur oynarım en fazla yani. Yoksa kapanıyor kayıt. Gigabyte'ım yok. Gigabyte'ı da biliyorsunuz herhalde. Yani bilmeyenleriniz için şimdi anlatamam yani. Anlatmak isterdim bilmeyenleriniz için ama ya, oyun yüklerken e, gigabyte istiyor sizden arkadaşlar. İşte o. Yani bilmeyenleriniz için söylüyorum. Tamam, şuradan gidelim hemen. Arkadaşlar bu arada Colt'un kostümü otuz elmas. Bir de Bull'un kostümü var. E, şu anda takım arkadaşımda olan kostüm. E, onu da alabilirsiniz ki ikinci olduk arkadaşlar. Evet. İkinci olmasaydık birinci olurduk. Yani. Arkadaşlar hemen bir tur oynayıp kapatmam lazım. Hemen oynayacağım. Çünkü kesiliyor yani. Kaydetmiyor. Hemen bitirmem lazım. Hemen hemen hadi. Hı. Ya Shelly'yi seçmiş. <laughs> Niye Shelly'yi seçiyorsun? Colt. Colt. Colt olmaz. Colt seçseydin. Colt olmaz ki. Neyse arkadaşlar. Allah şu Colt'u öldürün. Colt. Yürü git. Colt. Niye ölüyor bu takım arkadaşı? Arkadaşlar bekleyeceğim takım arkadaşımı. Bekleyeceğim burada. Hey. Arkadaşlar neyse ki takım arkadaşım doğdu. Hiya hiya hiya. Hiya. Allah. Allah, hareket edemiyorum. Arkadaşlar üçüncü olduk. Burada da ben videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, sizlerle beraber görüşmek üzere. Hoşça kalın.